Ne vakit acılar üzerime binecek olsa ben de penceremden ufka doğru bakarım. Sanki çok uzaklardan bir atlı gelecek, beni alıp götürecekmiş gibi. Sanki tüm dertlerimden beni uzaklaştıracakmış gibi. Sana kendi ellerimle reyhan şerbeti yaptım. İçini ferahlatır.
Eyvallah. Benim beklediklerim gayrı gelmez. Hepsi kara toprağın altındadır. Benim ufka bakışım ancak bana acı sonumu gösterir.
İkimiz de aynı yere bakar, ayrı şeyler görürüz. Eğer istersen sana kendi hayallerimi gösterebilirim.
Ben zaten bugüne kadar başkalarının düşlerini gördüğüm için bu haldeyim. Bundan gayrı kabus da olsa kendi düşlerimi göreceğim.
Selamünaleyküm. Müsaade var mıdır kardeş?
Aleykümselam Bamsı.
Eğer obandan bahsetmeye geldiysen, bilesin ki fikrim değişmemiştir.
Sana ne oldu kardeş? Keferenin kılıcı etinle birlikte ruhunu da mı delmiştir?
Benim ruhumu delen keferenin kılıcı değil, Ertuğrul Bey'in ettikleridir. Onun aldığı kararlar yüzünden sevdiklerimizi kaybettik. Ay kızımın acısı hala yüreğimdedir. Bu da yetmedi. Yurdumuzu, sevdiklerimizi ardımızda bıraktık. Bunca şeyden sonra kendi öz kardeşler onun yolundan yürümezken biz yanında durduk. O ne yaptı? Ha? Kendi mallarını satmak için bizi yem etti. Cenk'te yaptığı hatalar yetmemiş gibi şimdi de ticarette canımızı ateşe atar. Ertuğrul Bey benim nazarımda ne iyi bir tüccar ne de iyi bir savaşçıdır.
Kardeş, kardeş senin dilin ne söyler? Kardeş, kardeş yoksa yine oyun mu ettiler sana? Aklını mı aldılar başından? Bunlar senin edeceğin laflar değildir. Eğer, eğer kardeşimi zehirlediyseniz bu anı başınıza yıkarım.
Yeter! Yeter. Benim aklım başımdadır. Hem de hiç olmadığı kadar. Bundan gayrı benim için tek bir yol vardır. O da kendi yolumdur. Ertuğrul Bey'in yolu. Sizin olsun.
Biz Ertuğrul Bey'imizin yolundan ayrılmayacağız. Bir sözümüz var kardeş. Bir sözümüz var. Sen kardeş o sözü bozdun. Töreyi çiğnedin kardeş. Ahan da bu utanç sana yeter. Hadi bana eyvallah.
Bamsı Alp. Bamsı Alp dur. Çok üzgünüm. Ama Turgut'a da hak vermelisin. Az şey yaşamamış, sen de öyle. Belki de ona kulak vermelisin ha?
Aslında, aslında onun dilini kesmek gerekiyor.
Bazen kaba kuvvet çözüm olmayabilir Bamsı. Dilini kesmek yerine aklını kullanıp ona duymak istediğin şeyi söyletebilirsin.
Ben pusatlarımla dilini keseyim de sen artık konuşturur musun? Yani yapıp yedirir misin orasını ben bilmem.
Biz yahniyi geyik etiyle yaparız. Yemek ister misin?
Ben yiyeceğimi yedim. Yiyeceğimi yedim ben. Sen de kötek yemek istemezsen kaçıl önümden.
Komik adam.
Görürüm ki Turgut sadakatini kaybetmiş.
Bir Türk için sadakat ekmek ve aştan daha kıymetlidir. Sadakatini kaybetmiş bir alp ruhsuz beden gibidir sevgili kardeşim. Ama Turgut daha önce bunu yapmış. Sadakatini kaybetmiş. Sonra obasına geri dönmüş. Bunu üstadın defterinde okuduk.
Turgut oyun mu eder dersin abi?
O bir Türk. Türkler kolay kolay sırt çevirmez. Bunu öğrenmek için ona daha çok yaklaşmalısın. Ne gerekiyorsa yap. Ama sakın aşık olma.
O benim için avdan öte değil abi. Umalım da Turgut Alp gemileri yakmış olsun.
Gemileri yaktıysa ona yeni gemiler yapıp yeni istikametler çizeriz. Oyun oynuyorsa o zaman gemileri biz yakarız.